Anneyle olan çocuğu, annenin çocukla kurduğu bağın zedelenmesine ilk temel olarak yani sebep olan şeylerden en önemlisi annenin kendisinin duygusal olarak iyi bir durumda olmaması anne çocuk ilişkisine en çok yansıyan faktörlerden biri. Çünkü anneler kendilerini duygusal olarak iyi hissetmediklerinde, bu özellikle doğum sonrası mesela depresyon gibi ya da ileriki dönemlerdeki duygu durum bozuklukları, kaygı bozuklukları olan annelerin çocuklarına da çok yansıttığını görüyoruz. O yüzden annenin ne kadar sağlıklı olduğu, burada sadece fiziksel değil aynı zamanda duygusal sağlıklı olmaktan da bahsediyoruz. Çocuğun gelişimine, oradaki iletişime en çok yansıyan faktörlerin arasında geliyor. Bunun dışında annenin çocuğu bağımsızlığına, birey olmasına ne kadar izin verip vermediği önemli. Bu özellikle bizim kültürümüzde bazen tehdit olarak görülen bir durum. Annelerin özellikle erkek çocuklarına olan yaklaşımında çocuğun evden ayrılması, arkadaşları daha çok zaman geçirmesi, başka bir eve taşınması gibi durumlar bazen anneler tarafından tehdit olarak görülüyor. Buna izin vermediklerinde maalesef çocukların kişilik gelişimlerini zedeleyen sebepleri olabiliyor.